Gece altın ve gümüş arkadaşlar. Şimdi hep gün aydın diyorduk, gün gümüş diyorduk, gün altın diyorduk. Neden bu akşam akşama kaldık? Çünkü teknik koşullar, teknik koşullar derken benden kaynaklanmayan teknik koşullar. Sabah saatlerinde ben erkenden kalktım, verileri hazırladım, incelemelerimi yaptım. Saat 6.30-7 gibi Şimşek McQueen çakmaya başladı her tarafta. Gökyüzü karanlık, zaten karanlık, hiçbir şey gözükmüyordu. Elektrikler gidirik oldu. Tamam, elektrik için çarem var. Bir tane ne diyelim UPS'im var, akü. Belli bir süre modemin kapanmasını engelliyor. Yani yayın yapabilirim. Şeyim de var. Ne diyeyim? Laptop da zaten taze, daha pili çalışıyor. Yani yayın yapacak bu süre var. Fakat elektriklerin gitmesi yanında çok hızlı şekilde internette sizlere ömür oldu. Bağlantı kalmayınca ben de zorlayayım istemedim artık. Cep telefonundan oradan buradan zaten her taraf afet şeklinde. Görmüşsünüzdür bugün Kuşadası'nda falan araçların sürüklendiğini. Çeşitli bölgelerde, alçak bölgelerde büyük sorunu. Benim yaşadığım bölgede öyle bir sorun yok. Hatta sigorta sözleşmesinde sel ve sel yap için falan diyor. Şimdi tepenin en üstündeki yerin sel basma şansı yok ama genel yapıyorlar işte sigortada sel de var diye. Sel yap ne diyeceksiniz? Sele kapılıp bir şeyin gitmesi. Seneler önce İzmir'de bir sel vakası olmuştu, ölümler olmuştu hatırlarsanız veyahut da hatırlamıyorsanız da o dönemde bir arkadaşa sordum. Ya dedim sigortan yok mu? Battım ben dedi. Kerestelerim dedi sele kapıldı gitti dedi. Kereste atölyesi varmış. Yok muydu sigortan dedi. Vardı dedi. Niye? O dedi sel yap sigortası yokmuş. Sel sigortası varmış dedi. Sel su basması diyor ama alıp da götürdünce onun sigortası yokmuş. Bu yangın sigortalarında da öyledir. Mesela alevli yangın olmazsa ödemiyor sigortalar. Mesela bir arkadaş da hatırlıyorum evinde ütüyü unutmuştu. Ütü için için İslam bütün evin içini kapkara yakmış ama yangın yok, parlama yangını yok. Öyle olunca yangın sayılmıyor abi. Bu için için yanıyor. İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm şarkısı gibi. Yani senin de sigortalar yanıyor, sigortaları ödemiyor. Şimdi bu şekilde bahsettikten sonra sel ve sel yaptan yayını bu yüzden yapamadık sabahleyin. Akşam yapalım. Yarın sabaha da bir şeyler kalır mı? Buluruz ya. Nasıl Trump var abi. Her dakika bir şey çıkıyor.
Şu anda arkadaşlar Körfez bölgesine giden İran Savaşı amaçlı çok uzun bir savaşa hazırlanıyorlar kanımca. Geçmişte Irak falan bütün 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 olan saldırıları düşünün. Onun çok çok üzerinde Amerika şu anda bölgeye yığınak yapmış durumda. Yani Irak'a saldırdığı dönemden işgal etti biliyorsunuz. O dönemin de üzerinde bir yığınak var. Bunlar ama tabii güncel şeyler içinde Grönland'a bak, kargaya bak, kartala bak, kuşa bak, sazan, mazan şeklinde insanların dikkatleri. Maduro abiyi bile unuttuk. Adam gitti orada. Yani kimse hatırını bile sormuyor. Maduro abi ne oldu, ne yaptın falan diye. Her haber bir hafta yaşamıyor. Yani 3 günde yok oluyor, gidiyor 2 haftada. Bu vesileyle şeyden bahsetmiş olalım. Şimdi şu saatlerde sabahta zaten Trump dün gece, ben size hatırlarsanız dünkü videom, dün sabahki videomda size ne dedim? Tavrını aha da şu dana kadar iyi biliyorum dedim. Ne yapacak? Pazarlık yapıyor, dönecek, aza fit olacak dedim. Aynı şekilde yani daha böyle şey kurumadan, mürekkebi kurumadan söylediğim adam şey yaptı. O safhaya getirdi işi. Tamam dedi, askeri güç falan kullanmayacağız İzlanda'da dedi. Yalnız ülkeleri de karıştırıyor. Yani İzlanda diyor Grönland'da. Zavallı İzlandalılar çok ürkmüşlerdi. Ulan bize de mi saldıracak bu adam diye. Ondan sonra devamlı İzlanda, İzlanda dedi. İşte o kadar şeyi. Yani dünya arkadaşlar böyle işte yarı cahillerin ellerine geçince o kadar ne oluyor? Onlar demeç vermeye başlıyor. Biz fazla mütevazi olunca yarı cahiller ve cahiller size akıl vermeye başlarlar diyor. Yani o günleri yaşıyoruz şu anda. Dolayısıyla ama yaptığı eylemlerin arkasında Amerikan genel nasıl diyeyim, kendi başına bir şey yapamaz. Onu bilin. Yani genel onayı almadan yapamaz. Dolayısıyla planlı yani dış politikada yaptıkları. Yani öyle bir istek zaten hep var. Panama'yı almak var. İşte Kuzey Amerika'yı almak var. Kanada Çin'e yapıştı artık. Ya bu adamın niyeti bozuk. Avrupa tamamen çok kötü yerden vurdu Avrupa. Bahsettiğim gibi zenginliğinden vurdu. Biz de yaşlı emoruk Avrupa'yız ama para bizde dedi. Bir çekersek bir gecede fişini çekeriz Amerika'nın. Devlet tahvilini. Bu sabah başka bir tehditle gelmek zorunda kaldı. Vazgeçtikten sonra şey yaparsanız ben de daha fazla misillemeler yaparım. Hep tehdit, pazarlık aklınca. Tehditle pazarlık yaptığını düşünüyor. Arkadaşlar dolayısıyla ne oluyor? Altını olan şeyi veriyor, kararı veriyor. Avrupalılarda da çok altın var, tamam mı? Emoruklarda tam yaşlı Avrupa, yaşlı Avrupa diyorlar da o yüzden emoruk Avrupa diyor. Ama paranın kökü orada yani. Onun için kestikleri anda hepsi gidirik olur ki şu ortamda Japonya zaten çok kötü gidirik bir durumda. Faiz kararı gelecek birkaç saat sonra gece saatlerinde. Alsalar bir karar, almasalar bir kötü. İki taraftan çok kötü. İki ucu otlu değnek vaziyetinde Japonya. Elindeki Amerikan tahvillerini satıp parayı toparlayabilir. Ulan zaten Amerika'nın tahvillerini alan yok. Dolayısıyla Japon tahvillerini de alan yok artık. O tutumlu Japon ev kadınları yani yurt dışına gidiyorlardı biraz kere. Şimdi Japonya biz %4 verelim diyor. Abi paranın anladık sefil olduğunu diyorlar. Onlar da Takonito, NATO diyor, tamam mı? NATO diyorlar onlar da. Yani nahiye gösteriyorlar onlara. Japonya'nın nahiye bölgelerinde. Dolayısıyla bankalar, bankerler, devletler borç parası bulamamaktan çok muzdarip durumdalar. Bütün dünyada, Amerika'da, Japonya'da zengin ülkeler. Borç parası bulamazlarsa tek çareleri var. Basingen yengen. Basingen yengen olunca da enflasyonları patlayacak. Enflasyonları patlayacak deyince Türkiye bugün Merkez Bankası Kuşçular Cemiyeti faizleri 1 puan düşürdü. Hani bir bidik olmuş, bir olmuş falan. Zaten ben onu gündeme bile getirip şu alt başlığa bile ne yazmaya ihtiyaç duymuyorum. Çünkü o kadar yüksek ki enflasyonumuz 30 küsurlarda falan. Orada sen bir indirsen ne olur, bir bidik indirsen ne olur? Bankalar zaten uygulamıyor. Geçen gün söyledim bana yani ya kredi kartımdan %4'ten borç kullanabilirken bana ihtiyaç kredisi teklif ediyor, tamam mı? Aylık %7 ile. Tamam mı? Sigortasız, yaşlı sigortası yaparsan zaten ben abi zaten senden %4'ten para kullanıyorum ki neden %6-7 alayım ki? Yıllığı %198'lere falan varıyor, öyle söyleyeyim. Yani orada da akıllar gitmiş, öyle söyleyeyim. Yani adamına göre herkese klasik şey veriyor. Ha, hiç üye olmasam, aynı bankada senelerdir hiç çalışmasam bana belki daha ucuz bedava falan diye de tekliflerle geleceklerdi. Ben çok yoğun şekilde çalışıyorum ama çalışıyorum derken 5 kuruş yatırmıyorum. Ben de mevduat çıkmaz. Mevduata bir kuruş işlemez benden. Ben sadece kredi alırım abi. Tamam mı? Kredi, borç, borçtan büyümeyi, yani o benim ilkem. Zaten Amerika'nın da ilkesi, devletlerin ülkesi Amerika'nın, Japonya'nın değil mi? İlkeleri ne? Borçtan, Türkiye'nin borçtan büyümek. Yani mesela çok büyüdük falan diyorlar. Bak altın da değerlendi. Borç ödeyin o zaman. Onu kapatın şu borçları.
Nahiye diyorlar. Yani biz de enayi miyiz? Biz mi kapatacağız borçları? Biz de açılırız. Onun için vermiyorlar zaten ihtiyaç kredisi, konut kredileri ikinci, üçüncü, dördüncü. Yani diyorlar ki biz yeriz, siz yemeyin diyorlar. Yani zengin devlet, fakir halk. Fakir kalın diyorlar. Dolayısıyla biz de işte fakir kalmayız, biz sizi taklit ederiz diye tutunabildiğimiz yerden yere düşünce bir avuç altın, gümüş ne bulursak nebula bulutlarıyla kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Şimdi Trump'ın U dönüşünü anlattım. Para piyasa kurulunun bugün %1 yaptığını anlattım. Bugün bir tahmin de geldi. İşte bizim tahminler neydi? 4888 dolar. Şu saatte bakıyorum başlıklarda. Karşımda zaten tablolar var. Karşımdan gitmiş tablo ama başka tablolarım da var benim. Hemen oradan yeniliyorum. Evet, şu saatlerde 6933 liradan Tahtakale altın satış fiyatı, 6908 liradan alıyorlar. Gece saatleri bu. Gümüşü de 141 liradan satıp 133,5-134 liradan alıyorlar. Ons fiyatı ne kadar? 4875 dolar. Yani alış 4876 dolar, satış. 4888'e 10 dolar, işte o civarda. Yani orası geldi demektir artık. Ben küsuratlarla uğraşmıyorum. Ha, neden bu hedefi verdim ben size? Tabii olayların olacağını bilemiyorum ama şu anda altının bir kilosu 159.116 dolar. Onu söyleyeyim size. Yani 159 bin dolarda yurt dışında muazzam, 100 bin dolardan daha yeni, yani eli kulağında geçen senenin ortalarını geçtikten sonra 100 bin dolar oldu demiştik. 120 bin dedik. 140 bin dedik. 160 bin dolar. Altın bak, gümüşü zaten hiç söyleme. O zaten uçtu gitti. Onun onsu şu anda 95 dolar 82 sent. 96 doları kırmaya çalışıyor. Dua etsinler ki yarın haftanın son günü Cuma. Ne kadar dayanırlarsa cumartesi pazara kadar, yani orada büyük bombalar yoksa patlamak üzereydi. İyice sıkıştılar köşeye. Japonya'nın bu carry trade olayının bitişi de iyice sıkıştırıyor. Türkiye'de değişmeyen tek şey var. Dolar hala 43 lira 36 kuruş. Canımsın, canımsın. Dolar almıyoruz tabii. Dolar cinsi varlıkları alıyoruz yarı fiyatına. Onlar da seviniyor. Bakın ne güzel başarılıyız. Kişi başı gelirimiz arttı. Her şeyimiz düzeldi falan diyorlar. Veriler çok yüksek. Muazzam büyüyoruz. Rakipsiziz diyorum. Eyvallah abi, sen öyle yap. Sen öyle yap.
43 lira, 30, 33 liraya düşür doları. Bizim için hiç dert değil. Biz çünkü toplayıcı mahluklarız. Ha. Satış safhasında da başka neyi alacaksın? Satıp ne yapacaksın? Ha? Satıp ne yapacaksın zaten o parayla? Ha. Şimdi buna da değindikten sonra bu akşam yayını kısa keseceğim. Çünkü sabaha anlatacaklarım kalmaz. Çünkü çok veri var. Çok yani bu anlattıklarım en önemlileri. İran savaş ihtimalinin çok büyük şekilde arttığını, başka yerlerde olmayacak diyen kişiler de var ama adam orada dünyanın parasını harcıyor. Yığınak yapmış lan bütün silahlı kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri niçin yığınak yaptı? Yani tatbikat yapmıyor. Tatbik ne diyorum bak, Irak Savaşı'nın 2 katı asker yığmış şu anda. Savaş gücü yığmış oraya. Dolayısıyla abi altın, maltın, petrol, petrol ha. Ondan sonra bakır bile yani şeye geçer. İran çünkü dünyadaki petrolün bayağı o Hürmüz Boğazı falan tıkandığı zaman oralarda işler aksatabildiği sürece 10 bin kilometre menzilli füzelerinden çakarsa 15-20 tane iş uzar. O tarafta sorun büyür. Diğer yandan dünya soğuklarla boğuşuyor. İşte bizim buradaki yağmur sadece sel şeklinde ama soğuklarda doğal gaz fiyatları bir günde %12-13, %25-30 dönemsel artıyor. Evlerde siz sabit işte hep alıştığınız 4.000-5.000 liralar vereceksiniz o şeyde. Valla yine şöyle söyleyeyim size, ben müstakil evde oturduğum için hiç acımıyorum şeye. Neden acımıyorum söyleyeyim size. Çünkü aidat vermiyorum. Şu aidat verseydim misal ayda 2000 lira aidat verseydim. Hani havuzlu mavuzlu olmasın site. Düz düz bir site olsun mesela 2000 lira aidat verseydim. 2000 lirayı zaten çarptım zaman 12 ayda 24.000 lira çıkıyor, tamam. Yani her ay 5000 5000 5000 doğalgaz parası versem kapıcı yok, asansör yok, tamam, hiçbiri yok. Dolayısıyla bol bol çıkıyor o para. Onun için ama apartmanlarda oturanların durumu aynı değil. Yani biliyorum battaniye, battaniye, battaniye üstüne. Amerika'da da devamlı kuzeyden güneye büyük soğuk şu anda da yeniden giriyor. Kış sert geçiyor. Kışın sert geçeceğini söylemiştik. Neydi? Kurt kışı unutur ama neydi? Nasıl üşüdüğünü müydü? Ha, işte bir neyse boş ver. Onu hatırlar falan. Ha, yediği ayazı. O hikayeden seneye hatırlayacaksınız. Şu an daha yaşıyoruz çünkü bitmedi. Daha ocağın ayın 22'si. Şimdi başka aktaracağım haberler dediğim gibi yeni tahminler geldi bankalardan. Goldman Sachs'tan geldi. 5400 dolar hedef veriyor. Şu an 4888. Ben hedefi dediğim gibi kapakta 5000'i yazdım ama dediğim gibi daha buralarda bir süre itilip kakılmasını bekliyordum. Beklesin bakalım. Şu saatlerde de Amerikan uçak neydi? Ne diyelim, gemisi Abraham Lincoln Arabistan denizine ulaştı. Üzerinde en büyük şeylerden biri işte. Yani bol bol füze ve uçaklarla o bölgede geziyorlar, gezinti yapıyorlar. Yani Arabistan'a yaklaşmaya çalışmışlar, geziyorlar. Şimdi gümüşte az önce yeni rekor kırıldı 95 dolar 88 sentle. Tabii bunlar gıdım gıdım artık 96'ya gidiyor zaten. O 100 olacak, o kesin bakın. O da 100 olacak. Ama dediğim gibi hani bu akşam mı olur, hafta sonu olmaz, öbür haftaya mı sarkar, onu bir şey diyemeyiz. Ama savaş mavaş olduktan sonra yani o iş garanti. İşte bak Goldman Sachs bile diyor ya. Yani tam o bile diyor 5400 dolar diyor. Biz mütevaziyiz. Yıl sonuna hedef vermiyoruz. Çünkü belki de Mart ayında o dediği rakamlara bile gelebilir. Sonra sene sonuna kadar ne satacağız? Ha? Şimdiden doldurursak kontenjanı doldurmamak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim şeye. Gümüş altın paritesi şu an tam 50.88 gibiydi oralarda, yani kabaca 50-51 arası. Normal, makul, ikisi birbirine işte şey yapıyor. Paritede daha büyük kırılma olur mu? Göreceğiz hep haftaya. Yani şu an diyorum ya, Cuma'ya öyle böyle yarın sabaha ulaşıyoruz. O bankaların, şirketlerin, devletlerin en sevdiği gün, hani akşamı çıkarırsak cumartesi pazar biraz kendimize gelme ihtimalimiz var. Yani onun için hep şirket ödemeleri cuma gününe atanır. Hani ödemezse adam araya cumartesi pazar giriyor. Abi ne oldu bizim ödeme falan diye. Abi öbür cumaya inşallah alacaklarım vardı, ben de alamadım falan. Özellikle cuma işte onun için söylüyorum. Şirketler, devletler için son şans kapısı cuma gecesi. Sonra pazartesi, salı bakalım cumartesi pazar unutulacak boyutta bir şey yaşayacak mıyız, mutlu olaylar? Onu göreceğiz o gün. Başka havadis, Çinliler arkadaşlar yumurta kızartma makinesi yapmışlar. Seri şekilde üstüne diziyorsun viyol gibi 20 tane yumurtayı, çat atıyor, 30 saniyede pişiriyor, böyle pınk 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 fırlatıyor. Şeyler, restoranlar için tabii, siz kaç tane yapacaksın yani şeyde. Onun için hazırdan böyle yani air fry falan gibi yumurta kızartma makinesi, seri üretim. Bunun tabii robotları falan artık benzin istasyonunda benzin dolduran robotları var ya adamların. Yani 1,5 milyar nüfusun var. O kadar iş gücü insan var. Sen hala robotla demek ki Adamlar bir şeyin farkında ki abi insanların diyor hastalanıyor, zam istiyor, zırt pırt, emekliliğiyle uğraşmak 20 bin lira veriyoruz, çok beğenmiyorlar diyorlar falan, değil mi? Ha. Onun için robot istiyorum bundan sonra diyor. Onlar ne şikayet edebiliyor ne bir şey. Gece karanlıkta da 24 saat çalışıyorlar diyor. Onun için yerlerine robot koyacağım da iyi de o zaman öbür evde oturanları en azından öğlene kadar bir şekilde geçindirtmek için formül bulmaları lazım. Çünkü Elon Musk da dedi. Elon Musk da dedi. 5 sene sonra hiçbirinizin bir işi kalmayacak dedi. Yani evlerde oturacağımızı anladık, iş kalmayacak da parayı kim verecek? Kim kime ne satarak bize para aktaracak? Yani tamam güzel evlerde oturalım. Zaten oturuyoruz. Hep home office çalışıyoruz değil mi? %90'ımız hatta yatarak yatı yattan. Ama yani sermaye de para kazandırmazsa nereden kazanılacak? Kim kime dağıtacak? Devletler nereden para kazanacak? Hep basingen yengen. Enflasyon çok artar. Olmaz öyle. Bir yerden bir şeyler de gelmesi lazım işteyse. Evet. Bunun dışında yeniden bakıyorum işler, gemi gidiyor şeyden gemi gidiyor. Amerika'dan veriler geliyor. İşte büyümesi yüksek geldi falan, fasafiso rakamlar onlar. Çekirdek PC beklenti dahilinde gelmiş enflasyon rakamları falan. Kimse ona bakmıyor ki abi. Sen akşam Trump ne diyecek ona bak. Akşam yeni tiyatro. Bir tiyatro bitiyor, öbürü başlıyor. Şimdi onlar anlaştıklarını söylüyor da arkadaşlar, Avrupa artık Amerika'ya bütün güvenini yitirdi. Dolayısıyla sen bana bir kere kazık attığını artık ben seni gördüğüm zaman niyetini artık sana güven müven kalmaz. Güven bir kere kaybedilir. Kaybettiğin zaman bir daha yerine 10 senelerce koyamazsın. Onun için Trump'ın yaptığı en büyük hata bütün şeylerin güvenini kaybetti. Ha yanında görünen ortak komisyonlara katılan falan insanlar var. Ya abi adam hala zengin, akmaz adamlar bize şeklinde. Bakıyorsun ne kadar şey varsa böyle dandikuslar falan hepsi yanına yığılıyorlar ne kurarsa. Çünkü diyor abi olsun diyor, sonuçta belki bize bir kredi mredi bir şey yani çakar çakmaz çakak çakmak çakan çakmak. O yüzden yoksa kimse artık güvenmiyor. Yani zırnık kadar güveni kalmadı Avrupa'nın Amerika'ya. Dolayısıyla güvenen diğer ülkeler istediği kadar güvenebilirler tabii kişilerde. Ama her an işgal bile ederim diyor adamlar. Hani Maduro abiye yapacağını anladık da Avrupa'ya sen böyle İzlanda diyorsun abi, sen şeye Grönland'da İzlanda diyen adamdan hayır gelir mi ya? Ha, yani sen şöyle düşünebiliyorsun, diyorsun ki atıyorum ülke olarak Yunanistan'a saldıracağız diyeceğine diyorsun ki Romanya'ya saldıracağız yani. Yani bu kadar cahil olunur mu ya? Yani Arkadaşlar ileride bir şekilde siyasete zorla falan sokulursam ilk geçireceğim yasa 65 yaş üzerine siyaset yapmayı yasaklamak olacaktır. Onu söyleyeyim. Kendim de dahil. <laughs> Ben zaten giremem ki o zaman. Değil mi? Yani 70 oldu. Yani durum kötü. Yani bu kadar kötü günlere biz bu kişiler sayesinde geldik yani. Amerika'da Putin desen öyle, Çinlilerin başkanı aynı, hepsi emoruk. Yani emoruk, multi emoruk. Yani emoruk da değil yani. Baya baya bir şey yani, anladın mı? Jumbo. Jumbo moruk bunlar. Yani onlar sayesinde işte dünya böyle mutlu bir günde yaşıyor. Birbirine İzlanda ile şeyi karıştırıyor adam ya. El koymak istediği ülkeyi karıştırıyor ya. Bu kadar olur mu? İnsaf yani. Başka bakıyorum. Ya çok da akşam sıkıntıya girmeyelim. Bana şunlar soruluyor. Bu fiyattan hocam altın gümüş alır. Ben düzenli alıyorum. Şu anda bile yolda gelen mallarım var. 5400 dolar dedi. O demesi almayacak mıydım? <laughs> Abi 5400'den 3800 deseydi yine alırdım. Benim abi düzenim belli. Anladınız değil mi? Yok çıktı alayım satayım, bak yapanları gördünüz, hicran halindeler. Öyle bir şey yok. Yok dün Trump böyle, tamam işte bitti. Tamam işi ne oldu? Hiç panik heyecan bile yapmadık değil mi? Tamam hani ne yapıyoruz? Abi bakıyorum ben tam tersine, acaba akşam şöyle bir dişe dokunur bir düşer mi? Nerede ya? 50 lira, 20 lira, 30 lira. O zaten onu ben buradan çıksam otobüse binsem daha çok para gidiyor. Yok bana otobüs beleş, 65 yaş kartım var. Ama yani gitmem. Yağmur, çamur, şimşek, McQueen tepede. Onun için değecek bir şey olsa orada tamam yani gireriz dibine kadar. Kartlar da kapanması lazım tabii. Çünkü parayla almıyoruz abi, plastik. Bu arada altın demişken arkadaşlar, İzmir İstanbul yolunda biliyorsunuz bir tane zırhlı araç diyelim devrildi. Bütün altınlar her yere saçılmış. Twitter'da koydum. İşte halk yardım için topluyor ama 11 kilosunu iade edilmesi gerekiyor. Toprak, nadir, element. Siz mi aldınız lan o altınları? İade edin. 11 kilo eksik var. Dolayısıyla artık yollara saçılıyor altınlar, öyle diyeyim. İş o hale geldi. Sen hala bir bileziği alsan mı? İki yarım bilezik alayım mı? Çeyrek çok mu pahalı? İşçiliği bunun mu çok falan? Abi sen neredeydin? Hangi ülkede yaşıyordun ya? Yok, kesme altın zaten yasak. Tamam mı? Almak. Yani kuyumcuların satması da yasak. Yarım gramın altı da satmaları yasak.
Gümüşte de 50 gramın altı ama satılıyor. Sikke şeklinde olunca 31 gramlık satılıyor biliyorsunuz. Hem darphanede hem özelde ons gümüşler var. Ama bunu ne oranda o gün devlet karar almış. Yarım gramlık altın 50 gramlık şey böldüğün zaman 100 katı, 1'e 100. Halbuki altın gümüş oranı 1'e 50'ye düştü. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksınız? 50 gram gümüş yerine 100 gram olsun. Biz de sikke alırız. Biz de sikke alırız. Ne olacak 31 gramdan? Ons alırız. Arkadaşlar böyle palavra işlerle hiçbir şeyi engelleyemezsiniz. Durduramazsınız. Onun için söylüyorum. Biz işimize bakalım. Toplayıcı mahluklar, insanlar o şekilde toplumsal toplayarak toplumsal yapıya ulaşmış. Kendinizi toplayın diyorsun ya adama mesela. Kendini dağıtmış böyle. Topla abi kendini topla. Tamam ne toplayayım, altın mı gümüş mü diyor adam. Bu şekilde evet akşam da gördüğünüz gibi enerjim var. Sadece sabahları yok. Yarın sabah görüşmek üzere. Bakalım ne yumurtlayacaklar gece yarısı. Haydi iyi günler. 4888. Doğru orası. 96 öbürü. Doğru hedefler, doğru hedefler.